Bu sultanımıza kul olursan. Heme giryen tu der hende başi. Herkes ağlar, sen gülersin. Dünyanın her yanı keder de olsa sen neşeli, mutlu ve mübarek olursun. Gökyüzü ve yeryüzü parçalansa her ikisinin ötesinde diri bir can olursun. Altı yönlü çadırı söküp kaldırsan, yedinci kat gökte senin için günde beş kere nöbet vurulur. Yüzlerce perde örtünsen de üzerine herkes seni görmeyi arzu eder. Düşünce gibi sırları casus misali bulmak için sinelerde dolaşırsın. Ey gönül, güzellerin gözüne doğru yüzünü aç. Onlar kimdir ki senden, onlar kimdir ki sen utanasın? Onlara sadaka ver, hilal gibiler. Evet, böyle bir ifade, yani güzellere sadaka ver, hilal gibiler. Yani arkadaşlar hilal e, yani zayıf olduğu için e, zayıflığı gösteriyor yani.
İnce zayıftı.
Sense dolunaysın diyor. Sana ne olur ki yani? Sen kimden ne alırsın ki? Niye alasın ki? Kamış gibi benliğinden boşanırsan, kamış gibi şekerle dolarsın. Git hırkanı meyhanede rehin bırak. Riyakarlar gibi niçin eski elbise, elbise içinde dolaşansın?